Ama bu evi hemen toplamalıyım. Bu şehir bugün sensiz.
Ben okulda şey yapacağım. <laughs> Ne yapacak?
Ben rezil olduysam sen ne olacaksın?
Mal, ben burada niye duruyorum? Aptal beyinli.
And I want you to baby.
Osman Hoca dersimiz yok mu? Ben, ben... Ne yapıyorsun?
Ben özledim lan seni. Kaç saattir görüşmüyoruz.
Ben seni özledim ya. Yok, görüşmüyoruz bayağıdır, iki gün oldu. Hayır, dün görüşmüştük, bir okula gittik beraber.
Vallahi abartma.
<laughs> Bak.
Sen benim kanayan yaramsın.
İki dakikada klip nasıl çekilir?
Çabuk bağlamazsın, kanarsın. Of, of.
Yar boy.
Bunlar Biblu'dan. Bu siveti çok sevdim.
Aşırı iyi, aşırı.
Çok iyi değil mi?
Aç bazı bazı.
Raşit Boğazı boğazlayan.
Bazı bazı.
Biblu bir sevdi. Ensar benim sivetime sıradan dedi.
Kapat.
Kaldırın sivetleri.
Atladım ama. <laughs>
Sen bu kadar mı sevmiyorsun bu insanları?
Hayır, bunu koyma.
<laughs> Estağfurullah. kırk dokuz bin yüz on kankim. Kanalıma hoş geldiniz. Resmen elli bin olacağım. Şaka gibi. iki bin yirmi bir hedeflerimde diyordum ki seksen bin olacağım diyordum. Ama elli bin de iyi gayet. Evet, geçen hafta İstanbul'dan geldim. Bir haftadır neredeyse fotoğraf atmıyorum. sekiz gün falan oldu. Video atmıyorum. Arkadaşım gelmişti. Günlerim dolu dolu geçiyor. Aslında boş. Bir şey yaptığımdan değil. Hani verimli bir doluluk değil. Verimsiz bir doluluk. Ama yine de hiç geçmemesinden iyidir. Yani öyle de bilirim ve hiç günlerim geçmeyebilir. Gördüğünüz dolabı var ya, normalde terasa koydum. Yeni dolap alacaktım. Ya çok kıyafetim yok ama yine de şu dolaba sığmaz yani. Dolap almayı bekledim. Dağıldıkça dağıldı. Valla bu, bu aslında tamamen benim dağınıklığım ve pisliğim değil. Yemin ediyorum size. Filiz'in de dağınıklığı. Ama yemin ederim normalde evim böyle değil. Bakın bulaşıklarım hiç yok mesela. Çünkü yemek yapmıyorum. Bu arada Biblu kargom geldi. Videonun sonunda göstereyim. Şimdi açmayayım. Zaten çok dağınık etraf. Ee, yarın dolabı alacağım. Ondan önce buradaki kıyafetleri şurada var, burada var, şurada var, şurada var. Bunları katlayacağım diğerlerini. Yere mere bir yere koyarım dolap gelene kadar. Öyle işte, ama bu evi hemen toplamalıyım. Yurt işi ne oldu derseniz ev işi. YouTube videolarımı izlemiyorsunuz. Sonra en son böyle olmuştu diye soruyorsunuz. Arkadaşlar ablam geldi, ev sahibimle konuştu. Onun dışında yurttan kaydımı sildim. Eşyalarımı gidip almam lazım. Asla almıyorum. Hala eşyalarım yurtta. Onu da vlogunu çekeyim mi? Hatta size K Y K turu yaparım. Neyse, şimdi burayı sizinle beraber. Siz beni izleyin, tamam mı? Hadi ben sizi nereye koyayım? Son bir şey söyleyeyim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki görmüş olduğunuz tüm kıyafetleri falan hepsini buraya düzeceğim. Yarın da dolabım gelir gelmez hemen koyarım katlı katlı.
Burası toplandı gibi bir şey yani. Bugün nerede uyuyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, terasım. Buraya da bunu da buraya getirdim. Zaten kadar odam var. Bakın cinimi buraya oturtturdum biraz manzara izlesin diye. Şurada deniz var bu arada. Şurası da Ensar'ın evi. Şu ışığı yanan. Bu şehir bugün sensin. Bu arada Biblio benim en sevdiğim marka. Buna bir tane e, sweat. Bunları ben seçtim. Şöyle şu şekil çoraplar. Ben bunun bir fotoğrafını çekmez miyim sizce? Çok iyi değil mi ya? Muhteşem ya. Bir sweat. Bu ne? Burayı yine de iyi kötü temizleyebildim. Yani tek yapmam gereken yarın buraya bir tane dolap gelecek. Silip süpürürüm. Arkadaşlar bakın makyajıma. Kollarımda böyle bulut var.
Ah.
Burada da bulut var. Arkadaşlar montları değiştirdik. Çünkü mavi mavi hiç güzel olmamıştı. Arkadaşlar olayları anlatıyoruz. Hadi gel olay anlat.
Ay ay.
Oldu biliyor musun?
Ben ama çocuğunu çok kızardım ya ona sağ ol falan derken. Ne bileyim çok büyük bir şey yapmadı mı?
Arkadaşlar çocuk
Şu dolabı bir tane nakliyeci vardı. İki tane tutmadılar. Yokmuş adam.
en baştan anlat. Ne oldu biliyor musunuz?
Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Bir baktık ben şu dolap gibi bir şey sanıyorum. Ben bunu kendim bile ayakta bile taşırım yani sırtıma alıp.
<laughs> Aynen.
Bu, bu da hafif duruyor ama ağır yani.
Kocaman dolap. Ağır bir dolap. Adam süren adam ben taşıyamam dedi.
Ama biz bilmiyorduk.
Bilmiyordu ve adama söyleme. Adam dedi ki bana niye söylemediniz gibisinden dedi. Biz taşınacak adam var sanıyorum.
Çünkü biz bilmiyorduk. Nereden bilelim yani?
Yani biz ilk defa nakliye işi yapıyoruz.
Taşıyıcı dedik. Yukarı çıkarım falan falan dedi.
Nasıl çıkaracağız?
Sonra Haki'yi aradık.
Yok yani.
E, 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 dedi, taşıyamadı. <laughs> En az elli kiloluk var arkadaşlar.
Çıkarıyoruz. Çok dar bir yerden yukarı çıkaracağız. İki alttan ak diyor, üstten ben benim elimden kayacak, çocuğun hakinin üzerine şey olacak.
Ben yardımcı olmaya çalıştım.
Bu salak geliyor, dengeyi bozuyor, daha çok şey yapıyor.
Zebellah gibi bir tane çocuk.
Adamın nakliyeci ne oldu? Ama bir tane yani, o da taşıyamaz.
Nakliyeci ne oldu? O geldi pıt diye kaldırdı. <laughs> Annesi bunun götünü.
Ev sahibi kedi beslemesine kızıyormuş.
<laughs> Ben de merdivenden ki böyle yapıyor, böyle yapıyor anlasın diye.
Tamam mı? Bunlar dolap çıkartıyor. E şey bu şey.
Kedi diyemiyorum önümde adam.
Ben de şey money.
<laughs> O dedi ki para para mı diyor, yok diyor. Miyav miyav yapıyor böyle anlasın diye.
Ha dedim koydum koydum onu, merak etme yaptım.
<laughs> Böyle böyle yapıyor.
<laughs> Neyse ondan sonra arkadaşlar taşıdık buraya.
Bizim alt komşumuza şey yaptık.
Sonra bir tane alt komşuya gittik, zavallı yani çok üzüldüm ona ya.
Çok mahcup oldum vallahi var ya.
Tek taşıdı.
Tek taşıdı aynen, o taşımacı elemandan daha çok şey yaptı. Bir de o taşımacı eleman şeye geçti. Bu tutmalı yere geçti. O alt komşumuz bizim bize yardım eden, ben ilk şey yaptım.
Sen niye söylemedin?
Çocuğu hemen oraya devretme yani döndürmeye çalıştım bizim hani bizim komşumuza doğru. Hani o, o kolay yer oraya gelsin diye.
Ha.
O taşımacı eleman direkt tuttu oradan.
Ha, salak.
Puspu. Yani o benim tuttuğum yerden tuttu.
Helal
Çünkü kayıyor orası zor yani. Hani ağırlığından falan.
olsun.
Çocuk da zavallı o kayan yerden tuttu üstten. Benim aynı benim pozisyonuma geldi. İşte bırakın.
Sonra benim evim götürüyordu arkadaş.
Baba ne diyor biliyor musun? O şeyde diyor ki evime girmesin, evime girmesin, kapıya bıraksın gitsin. Zebellah şey gibi bir şey. Ben adamla taşıyamamışım.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
İkimiz nasıl taşıyacağız?
Kıyafetlerim hep ortada. Dağınık olmakta haksız mıyım ama?
Tam dağınık olmanı görsünler. Yapacak ne var? Dolabın yok çünkü.
Uf, utandım ne bileyim ya. İşte.
Ev topladı iki dakikada. Tuvalet, kediyi de tuvalete kapattı. Oldu bitti maşallah bile.
Yarın da yurttaki eşyalarımı alayım. Bir de yurt vlog turu yapayım size. Arkadaşlar dün Zehra Can geldi. <laughs> Yani evimi bayağı güzel topladım. Size şimdi gidince göstereceğim ama ondan önce bugün okula gideceğim. Ondan sonra okuldan sonra yurda gideceğim. Çünkü yurt kaydımı sildi. Ya yedi kırk şu an saat. Çok iyi değil mi? <laughs> Zehra Can ve Esra güvenliğe takıldı arkadaşlar.
Ben Zehracığım, sen bensin. Sen kartını gösterdin ben olduğun için. Ben çünkü sorumlu bir insanım.
Hı.
<laughs> Zehracığım böyle şey, <laughs> ben okulda şey yapacağım. <laughs> Ben hızlı hızlı yürüyor bir de. Kartı çantasında ama göstermiyor. Üşeniyor böyle. Ee, ben okulda şey yapacağım. <laughs> Ne yapacak? Hani birinci sınıf değilsin. Telefondan gösterecek.
Belki danışmadaki adamı göster.
Telefondan çıkarmaya daha üşeniyor kadın.
Herkes ölmüş. Sa- saat yedi kırk.
<laughs> O sırada biz.
O sırada Ensar Hanım.
Ne bu enerji ya?
Bugün kombinimi gösteriyorum.
<laughs> Lanet. Ne güzel giyinmiş. Zehra Can diyor ki kanka önünü kapatıp gezersin. <laughs> Nasıl gülüyor ya?
Bugün yine montla dolaşacağız, belli oldu.
Eyvah eyvah. Şey Mavera Hanım, Mavera Hanım siz misiniz? Mavera Hanım, Mavera Hanım. Şey ben sizi takip ediyorum üç yıldır. üç <laughs> yıldır videolarınızı izliyorum.
Ya bunu...
Ben rezil olduysam sen de olacaksın.
Ha, Ensar çekecek bizi.
Mal ben burada niye duruyorum? Aptal beyinli.
Vlog da var.
Hayır Zöhre.
Lan ne zöhresi kar.
Zöhre, Muhacir.
Ben ensar, muhacirler şey, yardıma muhtaç insanlar, ben yardım eden yani ensarım.
Burası eğitim fakültesi, lise değil. And it feels like I'm whipping race.
Hadi gidelim.
Hafızalı.
You are, and I want you to
Ama olay dersimiz bitti.
Osman Hoca dersimiz yok mu?
know, baby.
Berkay Hoca salak.
I, I love you like I love so, baby.
<laughs> Ne kadar balık hafızalısın diyor. Berkay Hoca ile Pınar Hoca'nın şu an şey öğleden sonraki dersi ya hani.
I love you like a love so, baby.
Tamam o zaman bize
And I keep it and repeat, repeat, repeat,
Şu an Osman Hoca girecek yani.
bize girecek. O kadar emin.
repeat, you like a love so, baby.
Kafana.
Oğlum bu
Ve yüzümü ben var ya yıkamadan yatıyorum çoğu zaman. Çünkü gece yıkamaya korkuyorum. Sanki arkamdan biri çıkacakmış gibi ya da cin beni izliyormuş gibi hissettiğim için yüzümü yıkamıyorum. Beauty Blender'ımı gaffuş yemiş. Elimle süreceğim fondöteni. L'Oreal Paris'in True Match kaç numaralı fondöteni. Daha sonrasında bu göz altlarımı sabitliyorum arkadaşlar. Ben yirmi iki liraya aldım. İndirimdeyken alın arkadaşlar. Ben aşağıya yine link eklerim zaten. Ruj olarak da kullanıyor. Ben normalde kullanılmıyor diye düşünüyordum ama bayağı kullanılıyor. Kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Kaşım olmadığı için kaş varmış gibi kaş ekliyorum. Şimdi birazdan Reels videosu çekeceğim. Sonra evimi göstereceğim size son halini. Biraz toplarım. Sonra da beraber sahile ineriz. Evimi biraz topladım. Şimdi Ensar'a iniyorum. Oradan sahile geçeceğiz. Ondan sonra eve gelip size ne aldığımı falan gösteririm. Manuka'dan montum falan geldi. Onları da gösteririm.
Aa mavera bulut.
Aa, buyurun. Ben özledim lan seni.
Ne yapıyorsun?
Kaç saattir görüşmüyoruz.
Ben seni özledim ya. Yok görüşmüyoruz bayağıdır, iki gün oldu. Hayır dün görüşmüştük, bir okula gittik beraber.
Vallahi abartma.
<laughs> Bak.
Sen git bakayım ne tarafta duracağımıza bakayım. Orada.
Yavaş yürü biraz.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar uzaksın.
Sen bana haramsın ve tutmadıkça olmazsın sen asla.
Sen benim kanayan yaramsın.
İki dakikada klip nasıl çekilir?
Çabuk bağlamazsın, kanarsın
Varsın sen
Yanarım, yanarım,
Yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, sanarım, kül olurum savrulur, eline yağmurlara karışır.
sanarım. Yağmurlara kanarım.
Ya ya ya, yar boy.
Ay ay ay.
<laughs> Parça çok iyi.
Arkadaşlar klibimizi çektik. Bir fotoğraf çekineyim dedim ya.
<laughs>
Çekinmez olaydım anasını satayım.
Abi çok beğenmişsiniz, bilseydim daha önce kesecektim.
Abi bu kadar beğen... Yani niye beğeniyorsunuz bu kadar?
Kedicik. Buraya gel, şunu bana versene.
Evet arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Bunları BeBlue'dan aldım. Bir de aldıklarımı açıklamalar kısmında toplu link bırakıyorum. Link oluşturuyorum. Tüm ürünleri bir linkte topluyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bunlar BeBlue'dan. Bu siveti çok sevdim. Kolu falan gerçekten çok iyi.
Etek çok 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 iyi.
Etek
Aşırı iyi, aşırı.
çok iyi değil mi?
Yani mükemmel.
Böyle bayağı yüksek bel.
Şey değil ya bir de beyaz, bembeyaz değil ya, o beyaz şey oluyor.
Aynen, beyaz değil böyle.
Çok güzel, kırık biraz.
En sevdiğim marka hangisi? Benim benim markalarımdan.
Bir bu bu arada.
<laughs> Böyle arkadaşlar.
<laughs> Tamam, en iyi etek sende.
Ne?
Bak kedi bile beğenmiş.
Arkadaşlar bu kombin basic bir kombin.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ama ben böyle kombinleri çok seviyorum.
<laughs> Influencer olunca ben.
Ensar biraz daha şey seviyor böyle. Ne bileyim ya.
<laughs> Ben ne seviyorum?
<laughs> O böyle şık olsun.
Ben de basic seviyorum. Hayır. Yemin ederim e, yani asla ben değil bu arada o kedi.
Neyse arkadaşlar kombine çok bayıldım. Çantada böyle sıradan bir ne bileyim Ensar'ın taktığı gibi. <laughs>
Ben best çanta bu arada.
Ensar'ın taktığı gibi çanta değil.
<laughs> Yeni çantam belli oldu.
<laughs> Şey, hayır kanka senin taktığın çantalar asıl best çanta. Bu bak keten.
Hayır, bu daha güzel.
<laughs>
Bu daha güzel.
Arkadaşlar Ensar'ın taktığı çantalar gibi değil.
Tabii ben bir buradan bunu alıyormuşum.
Cool bir çanta.
<laughs> O sırada ben.
Böyle içinde sivetim var. Bir baskılı. Çok böyle abartı bir baskısı yok.
Yeriyim şimdi baskısını.
Gayet güzel bir baskı yani.
Sıradan biraz.
Biraz sıradan diyor Ensar.
Nokta. Aynen. Geyik duruyor. on üzerinden sekiz.
Kombin. sekiz mi?
Evet, iki puan baskısına.
Ya ne baskı bekliyordun?
<laughs> O, o sırada baskı olsun okey ve hani şey o kadar olsun, alanı o kadar olsun, azlığı o kadar olsun ama daha farklı bir şey olsun.
Şey konuştu şey bir tane var ya influencerları yermişti. Neydi onun adı?
Modern sosyal.
O para avcısı demişti Damla Altun'a.
Raşit bazı bazı.
Raşit Boğazı Boğazlayan.
Bazı bazı. O sırada Raşit.
Konuştu Raşit Boğazı Boğazlayan.
Bak.
İki puan baskısından kırmış.
<laughs>
Özür diliyor baskı şu an.
Hayır. Bir bile ağlıyordu.
Ne? <laughs> Bir, bir sevde Ensar benim sivetime sıradan dedi, kaldırın sivetleri.
Kapat. Yani.
Botlarla daha böyle kaldırdım diye düşünüyorum.
Bir boyunuz bir yetmiş üzerindeyse bundan daha güzel durur.
Evet çok güzel durur. Böyle arkadaşlar. O hadi on üzerinden kaç veriyorsun?
Onun üzerinden ne bileyim, buna da yedi sekiz ya. yedi az olur.
Ben sekiz veriyorum.
Yani yelek çünkü çok güzel yani.
Evet.
Ve hani hiç çok nerede Bershka'da bile böyle bir şey yok bu arada. Hani farklı bir şey.
Aynen.
O yüzden.
O zaman dokuz veriyorum ben. <laughs> Sen, sen sevdiklerinin buna dokuz veriyorum arkadaşlar.
Sen abartma. dokuz, ben sekiz veriyorum. Güzel.
Arkadaşlar Biblo'nun sivetleri gerçekten çok iyi.
Annesi
Ensar bunun baskısını sevmemiş ama ben sevdim.
Ya sevmedim değil bak. Kötü bir baskı değil bu arada ve çok kaliteli. Aa, kedi yırtmış.
Neyi mi?
Süretini. Baskısı çok kaliteli. Yani ciddi bu arada en kaliteli baskılardan biri ama ne bileyim çok yazar yani. Çok var o yüzden.
Şey diyor, çok sıradan diyor.
Ben de ben minimal sevdiğim için.
Minimal seviyormuş ve çok sıradanmış. Ben minimal sevmiyorum.
<laughs> Ben...
<laughs> Bunu da sevdim.
<laughs>
Ensar konuşsun.
Ya aş, bak ne biliyor musun? Hani böyle tesettür markalar oluyor ya böyle klasik böyle çok şey markalar.
Hı hı.
Onlar böyle upuzun böyle şişme mont çıkarıyorlar kadınlar için.
Evet.
Ya o kadar kötü gözüküyor ki hani. Daha iyisini yapabilirsin, anladın mı? Ve böyle hem kısa duruyor hem ve hani bayağı uzun yani kapatıyor istediğiniz yerleri aynen.
Ama kapatıyor yani.
Şu çok kaliteli yapmışlar bir de yani özenmiş.
Arkadaşlar bu kombinleri olduğu gibi tek bir linkte açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Hele şükür ya, kapattım.
Oh, artık bir şey çekmeyeceğim değil mi?
Aynen çekmeyeceğim.
<laughs> Oh. <laughs> Ben nasıl rahatladım ama. <laughs>
Sen bu kadar mı sevmiyorsun bu insanları?
Hayır, bunu koyma.